Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Ön lisans 2 yıllık bir bölümü tercih edebilmek için yerleştirme puanı nasıl hesaplanır? TYT'de 1 net kaç puan getirir? Ayrıntısı videomuzda, hazırsanız başlayalım. TYT'de 1 net kaç puan kazandırır? Buna bakalım. TYT'de en düşük 100, en fazla 500 puan alabiliyoruz. Ham puan. Bu aradaki fark arkadaşlar nedir? 400 puandır. İşte bu 400 puanı 120 soruyu çözersek alabiliyoruz arkadaşlar. 400 puanı 120 soruyu çözerek aldığımıza göre 400'ü 120'ye bölersek arkadaşlar her bir soru bize ne yapıyor? 3,33 puan kazandırıyor. Evet, TYT'de 1 net 3,33 puan kazandırır. Fakat standart sapmaya göre, sınavdaki sorulan zorluk derecesine göre matematik, Türkçe, sosyal ya da fen sorularında bu puan arkadaşlar değişebilir. 3 puan olabilir, 3,10 puan olabilir, 3,60 puan olabilir. Standart sapmaya göre değişebilir. Peki, şimdi arkadaşlar Arda diye bir arkadaşımız TYT'de Türkçe, matematik ve sosyalden 22 net yapmış ise kaç puan alır, bunu hesaplayalım. Her bir soru 3,33 puan kazandırdığı için bir kere arkadaşlar 73 puan ne yapacaktır? Yapmış olduğu netlerden alacaktır. Bir de diploma notuna baktığımızda 68 ise arkadaşlar okul başarı puanı da buradan ne gelecektir? 0,6 ile çarparsak 40,8 gelecektir. Yerleştirme puanını hesaplayacak olursak ÖSYM en düşük 100 puan veriyordu. Artı biz buna ne yapacağız? Yapmış olduğu netlere göre 73 puan daha ekleyeceğiz. Artı arkadaşlar bir de okul başarı puanı ekliyoruz. 40,8. Toplamda ne yapıyor? 214 puan. Evet, bu arkadaşımızın TYT'de herhangi bir bölümü tercih ettiği zaman yerleştirme puanı 214 puan olur. Ama kendi alanından bir bölüm tercih ederse ek puan alacaktır. Peki bu durumda yerleştirme puanı ne olur? Normal puanla ne yapıyoruz? Ek puan ekliyoruz. Ek puan nasıl hesaplıyoruz? O da okul başarı puanı kaçtı arkadaşlar? 40,8. Ek puan bunun yarısıdır arkadaşlar. Okul başarı puanının yarısı olduğuna göre 40,8'i 2'ye bölüyoruz. 20,4 puan biz buna eklememiz lazım. Bu durumda TYT ek puanlı yerleştirme puanına bakacak olursak 214 puana ek puan eklediğimizde arkadaşlar sonuç itibariyle 234 puan kendi alanından bir bölüm tercih edeceğinde kullanacağı puanı olacaktır. Evet, yayınımızı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.